Ramazan'ın tadını Amasya'da bu güzel manzara eşliğinde çıkarmaya devam ediyoruz. Fatih Usta ile beraber.
Aynen öyle.
Şimdi Fatih Usta'dan çok özel bir tarif. Pastırmalı, kuşkonmazlı bonfile sarma.
Bonfile sarması. Aynen öyle.
Yanında sebzeler var.
Haşlanmış patates, Brüksel lahanası, brokoli, karnabahar. Peynirlerini de üstünde eritmek istiyorum. Bu şekilde bir sunum yapacağız. Biz daha önceden bu bonfilelerimizi ince ince açmıştık.
Evet, bonfilenin üzerine pastırma, üzerine önceden haşlanmış kuşkonmaz.
Bastırma. Üstüne kuşkonmaz. Aynen. Güzelce sarıyoruz.
Bonfile sarma.
Şöyle koydum.
Evet, bir tane daha yapıyoruz. Çok basit.
Aynen. Ama bir o kadar da lezzetli bir yemek.
Tavamızı da önceden yağlamışız.
Aynen.
Tereyağıyla.
Tereyağıyla yağladık. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kısık ateşte pişireceğiz.
Yavaş yavaş etler pişti.
Aynen. Peynirleri üstüne koyabiliriz.
En son üzerine peynirleri.
Aynen.
Peynirler eriyecek.
Garnitürlerimizi soteleyeceğiz. Yarı haşlanmış. Bu işlemi mikrodalgada da eritebiliriz.
Evet, peynirlerimiz erir erimez alıyoruz kenara. Önceden haşladığımız sebzelerimizi soteliyoruz. Evet, sunumu da bir o kadar güzel. Tabağın altına sebzeleri koyduk. Üzerine bonfile sarmalarını koyuyoruz. Bu arada yağmur da bastırdı ustam. Tarifini izleyicilerimize verdik.
Aynen öyle.
Denemek isterlerse deneyebilirler iftarda.
Tabii her evde yapılabilecek bir tarifti bu. Bir o kadar da lezzetli.
Bence çok lezzetli.
Aynen.
İftarda tadına bakacağız.